Huysuz Virjin akli dengesini mi kaybetmişti? Yılların Huysuz Virjin'i Seyfi Dursunoğlu, hayatı kadar vasiyetiyle de olay olmuştu. Yeğenleri hak iddia etmiş ve yıllar süren bir dava başlamıştı. Öyle ki onun akli dengesini kaybettiğini bile öne sürdüler. Seyfi Dursunoğlu ölmeden önce hazırlattığı vasiyetnamede evini ve banka hesabındaki tüm birikimini Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne bağışladı. 2021 verilerine göre Huysuz Virjin'in hesabında 15 milyon lira bulunuyordu. Bu paranın tamamını bir derneğe bağışlayan Dursunoğlu'nun yeğenleri bu durumdan memnun olmadı. Vasiyetnameye itiraz ederek iptal davası açtılar ve pay almak istediler. Bu sırada mahkemeye Huysuz Virjin'in ölmeden önce akli dengesinin yerinde olmadığına ilişkin beyanda bulundular. Seyfi Dursunoğlu'nun otelde vasiyetname hazırlattığı esnada yanında bulunan 60 yıllık arkadaşı Garbis Baltaoğlu da davanın tanığı oldu. Ancak yıllar süren mahkeme vasiyetin iptal davasında red kararı verdi. Yani Dursunoğlu'nun yeğenleri herhangi bir pay alamadı. Çıkan karar sonrası Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği sosyal medya hesabından paylaşım yaparak mirasın bağış olarak kendilerine kaldığını açıkladı.